Cemal Demirtaş yayına katılacak bu noktada, Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Merhaba, hoş geldin. Cemal Demirtaş, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ ol. Şimdi Borsa İstanbul'la bir hızlıca başlayalım. Geçen hafta küreselin tersine bir görünüm vardı. Yani yılın genelinin aksine pozitif ayrışan günlerini takip ettik Borsa İstanbul'un. Bu hafta gün biraz yatay negatif başladı. Şu anda da 10.800'ün üzerinde seyreden bir Borsa İstanbul görünümü var ama 11.000'in üstünü de test etti. Orada kalamadı geçen hafta. Şimdi çabuk aşağı hareket edebilen bir piyasa dinamiği var gibi duruyor. Bunun devamına ilişkin beklentini sormak istiyorum. Yani hem hikayeyi nerede bulabilir, nereden destek alabilir Borsa İstanbul? Bilanço sezonuna baktığında, küreseldeki koşullara baktığında, içerideki hikayeye baktığında 2026 için hangi işaretleri görüyorsun?
Tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim borsa endeks olarak BIST100 endeksine baktığımızda ya 10.400 rakamı ölümcül rakamlar, öyle söyleyeyim. Yani öyle bir seviye ki 10.400 endeks seviyesi BIST100 için birçok Türkiye'nin yıllardır faaliyet gösteren sağlıklı ya da işte orta ölçekli, iyi, büyük ölçekli şirketlerinin gerçekten birçok negatifliği fiyatladığı fiyatlar, seviyeler. Bunu öncelikle bir dikkat çekmek isterim. Yani şu anda enerjisi birikmiş ve yukarıya çıkma potansiyeli daha yüksek olan bir piyasa. Tabii ki bunun yanında bazı hisseler de var. İşte yani bir factoring şirketi, yani değeri ne kadar diye baktığınızda 7 milyar dolar kadar bir değeri var, örnek vereyim. Böyle bazı şirketlerde var, inanılmaz abartılı, yani bana göre biraz akıl dışı fiyatlarda işlem gören hisseler de var. Yani bu ikilem içerisinde şu bakış içerisinde oluyorsunuz. Bir taraftan çok ucuz hisseler, bir taraftan da artık ucuzluğu pahalılığı değil de mantık sınırları dışında İMKB 30'a kadar girmiş şirketler var. Yani yatırımcıların bu dönemde çok dikkatli olması gerekiyor. Yani eskiden İMKB 30 ya da 100'ü söylerken rahat söyleyebiliyorduk. Ama şimdi bakıyorum gerçekten bir tarafta işte Turkcell var, bir tarafta bir factoring şirketi var ya da bir Şişecam var, Arçelik var, karşında bir tane factoring şirketi var. Eminim işi iyi yapan bir şirkettir. Ama şirket değerlemelerini düşündüğünüz zaman gerçekten çok bana göre anlamsızlığı da aşan bir noktalarda. O yüzden piyasanın bir kere öncelikle bu konuda incelenmesi gerekir. Yani işte Borsa İstanbul, SPK, Bu genel bir düzen içerisinde bunlara özellikle piyasaya yatırımcı güveni için daha olumlu bakılması gerekiyor. Yani incelenmesi ve aklın yolu birdir. Daha işleyen piyasa gitmemiz gerekiyor. Bunu bu parantezi açıp kapadıktan sonra, çünkü bu önemli, her sabah biz uyandığımız zaman, piyasaya geldiğimiz zaman, şimdi burada da yatırımcılarımız var değil mi? Bunlara bir fikir vermek durumundayız. Tabii ki her fikir ayrı olmayabilir ama ilk önce sağlıklı işleyen bir piyasaya ihtiyacımız var. Sağlıklı işleyen bir ekonomi için. Gelelim sorunuza. Normal koşullar içerisine giren bir piyasa içinde konuşuyorum şu anda. Ya bu anomalilerin dışında artık işleyen bir piyasa mantığıyla yapacağım bundan sonraki yorumlarım. Şunu söyleyebiliriz. Enflasyon, biz dört ana unsura bakıyoruz. Birincisi ekonomi programı ve enflasyon. Burada iyi sinyaller var. Hatta Ekim ayında umutlandık, Kasım ayında da umutlanıyoruz. Bu ayda daha dengeli gelecektir. Yani enflasyon programı bizim için önemli ve iyi yönde gitme sinyalimiz var. Tabii bunun sancısı yüksek faiz ve yüksek faiz ortamında da artık birçok şey de birbirine karışıyor ne yazık ki. Bunun da artık 2026 ortalarına doğru biraz daha yerine daha mantıklı faizlere doğru gitmesi şeklinde bekliyoruz. Öte yandan jeopolitik konularda bu haftaya girerken de olumlu gelişmeler var. Rusya-Ukrayna tabii ki bir, yani savaş bitene kadar bitecek denemeyecek bir savaş ama biterse de hem Avrupa hem de bölgesel olarak iyi şeylerin olacağı bir işaret. Türkiye'de iyi konumlanmış durumda. Burası da iyi haber. Üçüncü haber ticaret savaşları. Bu hala dünyayı etkiliyor. Yani üçüncü baktığımız gelişme ticaret savaşları ya da barışları ya da anlaşmaları diyelim. Burada da çok sıkıntı bir durum yok. Dördüncü faktör siyasi ve hukuki süreçler. Bu da denklemimize bizim Mart ayından beri İmamoğlu tutuklanmasıyla birlikte daha çok girdi ve zaman zaman piyasalarda tansiyon yaratan noktada. Bir de tabii ki siyasi tarafta bir terörsüz Türkiye açılımı var ki bu da ileride belki Türkiye'nin bölgede birçok açıdan çok eleştirilebilir de ama birçok açıdan da gerçekten de Türkiye'de yıllardır olan terör konusunun tamamen bitmesi yönünde atılacak adımlarla birlikte farklı bir noktaya gelebiliriz. Ben buna hala inanan taraftayım. İşte bu dört unsura bakarsak ve açıklanan kar rakamlarına bakarsak hala ileriye dönük iyi senaryo kurabiliyoruz. Bunun da şurada test etmek durumunda kalıyoruz. Özellikle işte faizlerin daha inmeye başlamasıyla para nereye kayar? İşte altın şu anda sanki dünyanın en iyi yatırımı gibi ortaya çıktı. Neden çıktı? Geriye baktığımız zaman çok kolay. Rezervler o tarafa kaydı.
Ve yatırımcılar biraz daha güvende olmayı istedi. Acaba ileriye dönük ne olacak? Bu tabii ki soru işareti. Burada önemli olan yani savaşlarla ilgili nokta biraz daha dengeye girerse ve dövizle ilgili olarak da baktığımızda faizlerle ilgili dengeye girdiği vakit buralarda da normalleşme görmeye başlayacağız. Uzun lafın kısası yıl sonunun son 2 ayında enflasyon katalizör olacak ve şirketlerde şirket bazlı haberler de olacaktır eminim ileri dönük stratejilerine göre. Ama 2026 öncesinde büyük ihtimalle zor bir dönemeçten geçerken yatırımcıların sabrının sınırına geldiğini de biz hissediyoruz. Birçok 1-2 yıllık yatırımcı olan yeni yatırımcıların, bireysel yatırımcıların dahi sıkıntılı baktığını görüyoruz.
Evet.
Ama bunların hepsinin sonucunda şöyle bütün değerlendirmeyi son 10 yılı, son 30 yılı ve son 2 yılı değerlediğimizde biz önemli ne derler destek mi diyeyim teknik anlamda ya da işte temel olarak da işte sabır taşının test edildiği noktalarda yukarı potansiyeli gördüğümüz dönemdeyiz. Bunu söylüyorum ama dediğim gibi başta söylediğim piyasa işleyişiyle ilgili gerçekten garip fiyatlamalar bunlar da hızla çözülmeli ve o tarafta bir güven sağlanmalı.
Evet.
Diğer türlü diğer söylediklerimin çok anlamlı da kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Cemal Demirtaş, çok çok teşekkürler katıldığın, katkın için.